Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Fırat, zeytinlikteyim, arabanı gördüm. Üzerinden anahtarı bile almamışsın. Kaygılandım senin için. Ya telefonun da kapalı. Lütfen mesajımı alınca beni arar mısın? Fırat, ne bu halin?
Yok bir şey.
Ne yapıyorsun? Bir şey söylemeyecek misin? Çekip gidecek misin?
Zeynep yok bir şey diyorum sana. Yok, yok! Sen anlamıyor musun yok bir şey deyince?
Ne oluyor sana böyle anlamıyorum. Neyin var?
Sen neyi öğrenmek istiyorsun? Ha? Neyi ikide bir sorup duruyorsun bana? Ne öğrenmek istiyorsun sen Zeynep?
Benim öğrenmek istediğim hiçbir şey yok. Miran'la konuştum. Reyyan bebeklerinden birini kaybetmiş. Hastanedeler. Kardeşim dediğim Miran şu an karısının başında ölen bebeğinin yasını tutuyor. Bilmek istersin diye düşünmüştüm.
Zeynep. Zeynep. İkiz miymiş bebekleri?
Artık değil. Bebeklerden biri melek olmuş. Haber vermek istemiştim. Hastaneye gidiyorum. Sen de ne istersen onu yap.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.